Evet, bu videomuzda iki bin on iki model Ford Fiesta aracımızın arka sinyal ampulünün değişimi için arka farın nasıl çıkartılacağını anlatacağım. Aracımızın bagaj kapağını açtığımızda şu fitili çekip yerinden çıkartıyoruz. Ondan sonra şu korumalığı almamız gerekiyor. Bu korumalığı da burada iki adet şunlardan klipslerden var. Onları çıkartıyoruz. Sonra bunu yukarıya doğru asıldığımızda bu şekilde geliyor. Halıyı biraz aralıyoruz. Halıyı araladıktan sonra şu alanda bakın, soketin alt tarafında elimizi uzattığımızda şu vidayı göreceğiz. Arabanın dış tarafına doğru çevirerek bunu şuradan çıkartıyoruz. Bunu çıkarttıktan sonra da dışarıda iki vidamız daha var. Bu vidayı da T yirmi beş uç ile açıyoruz. İşte hemen göstereceğim. T yirmi beş uç ile bu şekilde vidaları buradan çıkartıyoruz. Öndeki iki vida ve arkadaki bu plastik vidayı söktükten sonra üstte tutan bir tırnak var. Alttan şöyle elimizi tutup kendimize doğru çektiğimizde farımız yerinden çıkmış oluyor. Farı yerinden ayırmak için yine gri renkli soket var. Bakın, bu soketin altında bir tırnak var. Şurada. O tırnağı bastırıyoruz. Şu şekilde. Kendimize doğru asıldığımızda farımız yerinden çıkmış oldu. Ampulleri tutan plastik platformu çıkartmak için burada iki adet tırnak var. Şöyle bastırıyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Bu şekilde. Şu geri vites lambası. Bu sinyal. Bu da arka parklar ve stop lambası, yani fren lambası. Biz şimdi sinyali değiştireceğiz. Normalde ampul sağlam ama Üzerinden boyaları sıyrılmış. Bu şekilde sarı renk yanıyor. Yani turuncu yanması lazım. Bu ampulün çeşidi de yakın tırnak. Bakın tırnaklar birbirine şöyle yakın, tam ortada değil. Sanayiden aynısından ben aldım. Şimdi takıyorum yenisini. Evet. Sola doğru çevirdiğimizde tırnak yerine oturdu. Açmış ki diğer far ampullerinde de temassızlık olmaması için diplerinde oluşan şu siyahlığı düz tornavida yardımıyla temizliyorum. Bunları birazcık da böyle yukarıya kaldırıyorum. İyi temas etmesi için. Şu da ampulümüzün alt tarafı. Ampulümüzün alt tarafını da hafiften şöyle bir sürtelim. Bu da yakın tırnaklı yine. Bu şekilde taktık. Diğer ampulümüz zaten geçmeli.
Yerine oturtturduk. Şimdi tekrar montaj yapalım. Soketi yerine taktım. Şu ortadaki vida yeri tam şu küçük deliğe geçiyor. Burada da üst tarafta da bir tırnak yeri var. Oraya denk getireceğiz. Ondan sonra zaten basit bir şekilde ileriye doğru ittirdiğimizde şöyle herhangi bir sorun olmadan yerine oturuyor. Vida yerleri de dahil olmak üzere. Bu şekilde yerine oturdu. Vidalarını takmadan önce bir ampullerin tamamının yanıp yanmadığını bir kontrol edelim. Evet, hepsi şu anda sağlam yanıyor. Bu değiştirmediğimiz sinyal. Bakın sarı yanıyor. Bu yeni ampul turuncuya döndü hemen. Şimdi diğerini de değiştireceğiz aynı şekilde. Diğerinin değişim videosunu artık çekmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arka sinyal ampulleriniz, stop ve park lambalarınız ve geri vites lambası yandığında bu şekilde değişim yapabilirsiniz. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.